Bir de uzay mı? Tebriz diye şiiri var. Ee, hmm. Güney Azerbaycan'dan bahseder de. Hmm. İstersen onu da bir okuyak bir. Ya sen benim isteğime bırakma. Sen döşe gelsin kaba ya. Ne? Ben Tebriz Güzel'ine istemedim. diye bir şiiri var. Ve bu şiiri uzay yayınlanmamış şiiri. Blok notunda var sadece. Yani kendi defterine yazıp ama kitaplar olarak yayınlanmayıptı. Hmm. Tebriz Güzel'ine. Çox da fikir vermə danışıqlara. Bilirəm ürəyin mənə bağlıdır. Nədir o başında örtüyün qara? Bizimki eşkimiz bir el nağılıdır. Bizimki eşkimiz yani, bir el nağılıdır. El. Hə. Bilirəm ən şirin rüyalarda sən deyirsən, sevgilim gəlirmi ola? Xəyalım əyilir, öpür əlindən. Güldü yayların da çıkırsan yola. Nedir bu hesletin adı, ünvanı? Bayisin evinde ışık yanması. Bayis sebep olan. Vais yani da, burada az. Bayis. Biz Bayis değiliz, Azerbaycan'da Bayis değiller. Hmm. Sebep olan uzay. Hmm. Rusya ile İran'ı kastidir aslında burada. Hmm. Nedir? Ayrıldlar yani. Nedir bu hesletin adı, ünvanı? Vaysın evinde ışık yanmasın. Ah aras, ah aras, vademiz hanı. Bir yürek ikiye parçalanmasın. Bir yürek ikiye parçalanmasın. Ayırdı bir vurgu ezelden bizi. Parladı şahların kan renkli tacı. Şıklaşan bir duman aldı Tebrizi. Felek bahtımıza baktı kıyqacı. Anan verem nedir yoxsul yuvada soyuq bir məzarı əlində qazdı. Əlinlə qazdı. Baban öküzü ilə öldü tarlada. Bütün bir tarixi sinənə yazdın. Mən də bu yolları keçmişəm, sonam. Mənim də ən dərdi bir keçmişim var. Təbibsiz, davasız can verdi anam. Yastı köynəyini geyindi dağlar. Demək ki, dərdimiz, sərimiz birdir. Həyatın qızıdır məhəbbətimiz. Gəl duraq diz-dizə, günləri bir-bir sayıp, hesablayaq yaşımızı biz. Axşam sularında zümzüməsidir. Axşam sularının zümzüməsidir. Mənim telli sazım, səninse tarın. Yazıq bir ananın hicran səsidir. Mənim zild şikestən, sənin qatarın. Olub keçənlərə gəlm-gələm çəkək. Dünən bu gün üçün bir yadigardır. Bilirəm sevgilim, bilirim gerçək. Sizdə qış günüdür, bizdə bahardır. Odur bax o qıza, bax o gəlinə. Baxdıqca qaynayır insanın qanı. Azadlıq bayrağını alıb ələnə, günəş salamlayır Azərbaycanı. Bir yeni rəng yalar Məndə Muğanda. Bu bayram günündə, bayram ilində. Alim də Şair de, dağda çoban da, Değir mahnısını ana dilinde. Gülür dodağlarda yeni bir zefer, Zeferden zefere kuvvet alalı. Güdür gözü kimi her kızıl esker, Kanla kazanılan bir istiklalı. Sevenler az değil bizim veteni, Güneşe gözlerim açık yediren, Büyük bir ülkenin adından seni, Bu bayram gününe davet ederim. Gözlerin dolmasın, dayan bir az da. Kalbin de, sevgin de, derdin de haktır. Azadlık bayrağı güllü bir yazda Tebriz'in üstünde parlayacaktır. O bayram gününe inanıram ben. Araz yol verecek üstünden bize. Piyoner oğlumun tutup elinden konah geleceğim koca Tebriz'e. 1935'te yazdığı bir şiir uzay.